Alanyaspor'a karşı nasıl bir performans sergiler?
Ya böyle inşallah iyi başlangıç olur. Alanyaspor'da dişli takım. Öyle basit görmeyelim. Bir tutanağımız zaten Türkiye Ziraat Kupası kaldı. Alacağız inşallah, 3-1 falan düşünüyorum almayı. Benim Banza var, Muhammed Can var. Var golcülerimiz ama biraz becerikli, biraz dikkatli olsalar, takım koşsa çok iyi olacak.
Beklediğiniz bir transfer var mı? Ara transferdeyiz biliyorsunuz ki.
O bekledim, çok bekliyorum. İnşallah bu adı geçen Brezilyalı var, stoper sol sağ alacaklar. Bu takım iyi olacak. Yani iyi olacak. Bir tık bir zıplasa gerisi gelecek inşallah.
Yani bu zamana kadar çok maç kaybettik. Çok maç kaybettiğimiz için bu maçı almak zorundayız. Kümeye düştük. 13. sıraya geldik. Yani bu yakışmıyor. Yani tahminen 1-0'a geldim tahminen. İlk yarı 1-0 alırsak gerisi gelir yani inşallah.
Çok kötü durumdayız yani.
Türkiye Kupası'na çıkıyor.
Aynen öyle. Yani bu maçı almaktan başka çaremiz yok. Fakat adamlarımız da bir iki tane adamımız vardı. Duyduğum kadarıyla bir tanesini de vermişler Galatasaray'a.
Eren Elmalı.
Eren Elmalı gidiyor. Türkiye'de bir sol bek var, o da bizdeydi, o da gitti. Artık kısmet, hep yanlış transferlerle bu durumlara geldik.
Beklediğiniz bir transfer var mı?
Şu anda iki tane yazıyor, geliyor, gelecek gibi. İnşallah gelirler artık. Ha geliyor da takıma uyum sağlar mı sağlamaz mı, diğerleri gibi çöp mü çıkar bilmiyoruz. İnşallah sonumuz hayırlı olur. 1-0 alalım da bizim olsun. Çünkü Alanya bize ters geliyor. Orada 1-0 öndeyken 2-1 yenildik. Normal lig maçında. İnşallah kazanırız.
Benim düşüncelerim yani 2-1 yeneriz illaki. Ya güzel maç olacağını düşünüyorum. Sonuna kadar Trabzonspor'un arkasındayız.
Bu maçı almamız lazım ve Ziraat Türkiye Kupası'nda finale oynamamız lazım. Yoksa bizim başka alternatifimiz yoktur. Zaten şampiyonluğa yok. Dibin altına da yok. Ortadan gideceğiz sağlık olursa.
Abi bu maçta hakemler adam gibi adaletli yönetirse yeneriz. Ama adaletli yönetirse biz yeniliriz. Hakemler hiçbir tane hakkımızı vermiyor ya. Öyle bir şey var mı? Öyle anlayış var mı yani? Nizami kolumuzu verin. Fener maçında Nizami kolumuzu vermedi. Adam panzanın üstüne çıkıyor. Çekiyor, yere düşürüyor hep. Onlara penaltı veriyor, bize vermiyor. Biz hakkımızı istiyoruz. Başka kimsenin hakkını istemiyoruz. Bizim hakkımızı versinler. Biz attığımız golü versin, attığımız golü. Nizami golü versinler. Biz başkasının yani hakkını istemiyoruz. Kendi hakkımızı versinler. Bu kadar transferi yıkmaya, bu kadar hakemler, bu kadar anlayışla bu nereye varacaklar yani?
Herkese saygılar, sevgiler.
Trabzonspor büyük bir takımdır. Büyük bir camiadır. Kötü günde, iyi günde Trabzonspor'a sahip çıkmak zorundayız. Futbolda var, yenmek var, yenilmek var. Tabii ki herkesin bir hedefi vardır. Bu da nedir? Trabzonspor'un beklentisi Trabzon'da çok olduğu için. Kızabiliyoruz, kızıyoruz da doğrudur. Ama kızmamamız lazım. Takımımıza sahip çıkmak lazım diye düşünüyorum ki öyle. Dolayısıyla şimdi biz Samsunspor'a gittik, yenildik. Futbolda var bu. Herkes bir futbolcuyu eleştiriyor. Olabilir. Bir futbolcu gününde olmayabilir. Doğru bir şeydir. İyi olması gereksin. Tüm çabalar Şenol Güneş yorumluyor. Yine ona buradan ben teşekkür ediyorum. İyi bir hoca. Kumaşımız belli. Dolayısıyla Trabzonspor yani kapasitesi ortada olan bir 3-5 tane transfer gerçekleştirirsek Allah'ın izniyle Trabzonspor'da kimse yenemeyeceğine ki herkes emin olabilir. Yalnız buradan Futbol Federasyonu'na buradan sesleniyorum. Sayın Başkanım, Trabzonlusun, Trabzon olman önemli değil. Otoriteni koy. Hakemler üzerimize çok baskı yapıyor. Dolayısıyla herkes sana cephe alıyor. Ne bağımda alıyor? Kötü amaçlı değil. Seni herkes kalbinde bildiği için oraya bir masaya yumruğunu koy. Trabzonspor'un hakkından, gururundan, Türkiye'de o kadar taraftarımız var. Bunların hepsinde Trabzonspor'da gözü olmayacak da olmaz da Trabzonspor çok sevdiğimiz bir kulüp olduğu için bize sahip çıkmasın. Biz futbolun adaletini istiyoruz. Takım gelsin beni yensin. Ama nasıl yensin? Hakemle beni yenersen ben o zaman çıldırırım. Ki benim gibi Türkiye'de Trabzonspor'un yurt dışında olan hatta kardeşlerimiz, aile dostlarımız, onlar bize sahip çıkmak zorundadır ki çıkıyorlar. Ama Sayın Başkan'dan rica ediyorum, Ertuğrul'dan değil. İbrahim Hacı Osman'ı hedef alıyoruz. Masaya vuracaksın yani Sayın Başkanım yani. Lütfen yani. Hakem geliyor buraya, istediği gibi çalıyor, oynuyor, gidiyor, geliyor. Ben üzülüyorum. Çıkmış orada Bünyamin Gezer. Sen hakemlik yaptığın döneminde bu hataları yapan bir hakemsin. Kalkmışsın Trabzonspor'u baz alıyorsun. Trabzonspor'u kötülüyorsun. Niye kötülüyorsun? Sen bir defa zamanda hakemlik yapmadığın için şimdi sana oyuncak geliyor bu işler. Öyle değil. Biz önümüzde pozisyon. Sen bir gözden görüyorsun. 70 bin göz sizi görüyor orada. Bence biraz daha dikkat olması düşünüyorum. Buradan Trabzonspor'a başarılar diyorum. Onu yeneceğimizden emin olalım. Biz Trabzonsporluyuz. Bizim eksiğimiz olmaz, fazlamız olur. Biz misafirperveriz. Herkesi buraya davet ediyoruz. Herkes masaya gelebilir. Geldiği gibi de ağırlarız. Ağırladığımızda göndeririz. Biz Samsunspor çingenesine benzemeyiz yani.